Bu proje, CIA'in en karanlık ve en tartışmalı çalışmalarından biri olarak tarihe geçti. Resmi belgelerde davranış değişikliği programı olarak geçiyordu. Ama perde arkasında yapılanlar bilimsel çalışmadan çok insanlık dışı bir deneye benziyordu. CIA o dönemde Sovyetler Birliği'nin ve Çin'in zihin kontrolü konusunda ilerleme kaydettiğini düşünüyordu. Eğer düşman bunu yapabiliyorsa biz de yapmalıyız. İşte MK Ultra tam bu korku ortamında doğdu. Proje 1953 yılında CIA direktörü Allen Dulles tarafından onaylandı. Başına ise kimya mühendisi Sidney Gottlieb getirildi ve ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Gottlieb'in fikri şuydu: İnsan zihni kimyasal yollarla kontrol edilebilir. Doğru maddeyle bir insanın düşüncelerini değiştirmek, belki de tamamen silmek mümkündü. Bu fikir o dönemde yeni keşfedilen bir maddeyle birleşti: LSD. CIA, LSD'yi zihin kontrolü için mükemmel araç olarak görüyordu. Ve binlerce kişiye çoğu zaman onların haberi bile olmadan bu madde verilmeye başlandı. Denekler arasında mahkumlar, askerler, fahişeler, hatta bazen CIA çalışanları bile vardı. Bazı deneylerde insanlara günlerce LSD verildi. Kimileri haftalarca karanlık odalarda tutuldu. Kimileri elektroşok tedavisine maruz bırakıldı. Amaç zihni kırmak ve yeniden programlamak. Bir noktadan sonra deneyler kontrolden çıktı. İnsanlar halüsinasyonlar görmeye başladı, delirme noktasına geldi. Bazıları hayatını kaybetti, bazıları ise ömür boyu psikolojik sorunlarla yaşamak zorunda kaldı. En bilinen vakalardan biri CIA ajanı Frank Olson'ın hikayesiydi. Olson, haberi olmadan LSD verilen bir toplantıya katılmıştı. Birkaç gün sonra ruhsal çöküş yaşadı ve 1953'te New York'taki bir otelin 13. katından düşerek hayatını kaybetti. Resmi kayıt intihar diyordu. Ama yıllar sonra ailesi onun susturulduğunu iddia etti. MK Ultra'nın deneyleri sadece Amerika ile sınırlı değildi. Kanada'da, İngiltere'de ve bazı Avrupa ülkelerinde de benzer gizli çalışmalar yapıldı. Montreal'deki Allen Memorial Enstitüsü bu projenin en karanlık merkezlerinden biriydi.
Burada hastalar psikoterapi adı altında haftalarca hipnoz, elektroşok ve ilaç deneylerine maruz bırakıldı. Sonuçlar yıkıcıydı. 1973 yılına gelindiğinde CIA direktörü Richard Helms projenin izlerini tamamen yok etmek için emir verdi. MK Ultra belgelerinin büyük kısmı yakıldı. Ama bazı evraklar kazara kurtuldu. Ve 1975'te Amerikan Kongresi tarafından yürütülen Church Komitesi bu projenin varlığını resmen ortaya çıkardı. Dünya o zaman şok oldu. Bir süper gücün kendi vatandaşları üzerinde bu kadar acımasız deneyler yapabileceğine kimse inanamıyordu. Ama belgeler oradaydı. Her şey gerçekten olmuştu. Bugün MK Ultra sadece bir tarihi olay değil, aynı zamanda bir uyarı. Bilimin ve gücün yanlış ellerde nelere dönüşebileceğini gösteren bir sembol. Ve hala bazı teoriler bu projenin tamamen bitmediğini, farklı isimlerle devam ettiğini iddia ediyor. Kimi Hollywood'daki ünlülerin davranışlarının bile MK Ultra'nın kalıntısı olduğunu söylüyor. Kimi de günümüzde kullanılan teknolojiyle zihin kontrolünün başka yöntemlerle sürdüğüne inanıyor. Gerçek şu ki MK Ultra sadece bir proje değil, insanlığın vicdanında açılmış kara bir leke. Bilimin sınırlarını değil, ahlakın sınırlarını zorladı ve bize bir şeyi hatırlattı. Bazen en büyük tehlike insanın kendi zihnini kontrol etmeye çalışmasıdır.